Bak şimdi tekrardan anlatıyorum. Herkes beni dinlesin güzel bir şekilde.
Evet, Evet.
Yabancı bir Discord sunucusuna gireceğiz.
Tamam.
Bir odalara gireceğiz. Sonrasında arkadaşlar ayaklarımızı açacağız kamerasını. Ama hiç kimseye bir şey demeyeceğiz. Tamam mı? Sadece ayak kameramızı açacağız. Ayaklarımızı göstereceğiz. Başlayın dediğim anda herkes ağzından değişik zombi sesleri çıkartarak ayak parmaklarını kıpırdatacak. Oynayacak ayaklarıyla bir şeyler yapacak. <laughs> Tamam mı?
Faruk abi, bunu hatırladın mı Faruk abi?
Ya sen ne diyorsun ya? Abi ayaklarını göster bir bakayım, seni eleyeceğim ben yoksa. <laughs> Tamam elemeyeceğim. Tamam, çıplak bir de. Lan bu ne? Dümdüz. Lan bu kimin ayağı? Bu Nevşehir. Senin ayağın niye dümdüz lan? <laughs> Kıbleleri cin düğünü gibi.
You rejected the autistic allegations, and I didn't mean to offend you or anything like that. I think I just got a certain read. And
Why are there so many feet on the camera, bro? Get your feet off. Get your dogs out of the fucking call, bro. Fucking disable, disable.
You can't tell people how they can and
Berto, Berto, foot dance, foot dance, please.
What?
Foot dance, foot.
My girl.
Look at his ass walking in the rain.
Molly, I want to show you what I do for work for real.
Oh, bro, move your fucking stinky ass feet, fraught. Bro, why are there two people with their fucking feet in here? What the fuck am I looking at? Why are their feet touching?
Ew, bro. What the fuck, bro? Ew. Are you ready? We will do our feet dance right now.
What?
Okay, let's go. DJ and the music. Dance, dance. Oh. GrandRP'ye efsane bir güncelleme geldi. Şu an oyuna girerseniz efsane zengin olacaksınız. Haberiniz olsun. 50 saat oynarsanız spor araba alıyorsunuz bedava. Her gün 5 saat oynarsanız 15 dolar değerinde Grand Coin kazanıyorsunuz. Ayrıyetten yeni Battle Pass geldi ve yükleme bonusu x3 var. Yani 1 dolar yüklediğinizde 3 dolar fazladan kazanıyorsunuz GrandRP içinde. Fırsatlar her zaman gelmiyor. O yüzden GrandRP'ye başlamayı düşünüyorsanız veya başlamak istiyorsanız şu an tam zamanı. Ayrıyetten benim linkimde kayıt olup indirirseniz de size deli gibi ödüller veriyorum. Bu ödülleri Discord adresimizde odalara yazdık zaten. Girip kontrol edebilirsiniz. Şimdi hemen kayıt olmayı öğretiyorum size. Benim linkime giriyorsunuz. Bakın sonu 4725'te bitiyor. Buna emin olun. EN3'e tıkladık şuradan. İlerliyoruz. Buraya mailimizi, şifremizi cart curt giriyoruz. Buraya oyun içi isimlerinizi giriyorsunuz. Ve sonrasında size şu tarz bir launcher indirtiyor. Server 3'e tıklayıp play diyorsunuz. Ardından yapmanız gereken şey Discord adresimize gelip tek destek kısmına oyunu indirdim, bana rolümü verir misiniz diyorsunuz. Ve rolünüzü alıp sesli odalara bağlanabiliyorsunuz. Ben sabah akşam GrandRP'deyim bu arada. Sizler de gelebilirsiniz. <laughs> Gördüğünüz gibi şu an ekip de GrandRP'de oynuyor. Hepinizi bekliyorum. Mize söyler misin? Bu ayakların hepsinin sahibi Karınca seninle evlenmek istiyor. Çevir.
Miss Molly, do you hear me?
Yeah, I hear you. What the fuck do you want?
The owner of all these feet wants to marry you.
Hey please. Miss please.
Like I literally, this is why I need a stream. Every day I wish I had the ability to stream.
Miss, you beautiful. Please marry me, please.
Oh, Karınca is our leader. He
Yeah, I am leader. I am leader. Leader. Bert ayağını yiyor.
Oh my god. Oh my, Berto is eating his feet.
Yo, what the fuck?
Please, please, please,
Please, please, please. Please. Miss.
Open your mouth. Open
Hey, stop, stop, stop what, stop. What, stop.
Okay.
I am their translator. I will translate them to you and you to them, okay?
Okay, yeah.
You can ask question.
Do you guys have a job?
Shut the fuck up. I am talking, okay? Please open back open your camera back, please, miss. I'm sorry. I will ask them. I will translate it, please, miss.
Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ne oluyor? Ne oluyor?
Ne oluyor?
What?
Miss.
What?
Miss, are you okay?
Sigara içmeni içmek istiyor muymuş? Buyursun.
You want a cigarette with your fucking butt? Oh my god. What the fuck?
Miss.
Söyle.
Miss.
Lan bu ne ya?
Gel gel. <laughs> Gel gel. Gel vereyim sana gel. Gel bir fırt çek, bir şey olmaz gel.
Lan Berto bu ne kanka ya? Bu...
Senin için Aganda. Aganda.
Darius abi. Drumstick.
Abi. Senin için bir şov hazırladık. İzlemek ister misin acaba?
Tamam.
Nerelisin bu arada sen?
Ben Rusyalıyım ben.
Güzel. Ruslarla Türkler zaten kardeş biliyorsun.
Oo, ben de Rusça biliyorum. Privet, меня зовут Ertay.
Okey beyler hazırlanın. Herkes ayakları hazırlasın bakalım. Hadi bakalım. Tempo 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 beyler, ayakları gösterelim.
1, 2, 3.
Berto güzel dans yap. Berto ne yapıyorsun? Bir tane ayak seç buradan. Hangisi en güzeli? Beyler ayakları gösterelim lütfen.
R, V, R, I, I, R, bu onun telefonum var.
Oh my.
<laughs> Rivier'ın ayakları mı güzel?
Ha.
Teşekkür ederim.
<laughs>
Hum, please, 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 hum, please, please. Agenda, agenda, hum, hum, lütfen.
Where all these ugly ass niggas come from?
Why does he look like that?
Yo,
Niggas just showing his feet, man.
Abi benim kameraya bak. Abi
Yeah, we lost.
I wish I could take dabs with my feet.
Hey guys,
That would be like a super talent.
We're gonna be playing Forza.
Ayaklar dans beyler, ayakları görelim hadi bakalım, ayakları görelim.
Look, at least the guy who has to buy my face has some friends and whatnot.
Okay, let's go.